Dün bir mezardan büyü aletlerinin çıkarılması sosyal medyada gündem oldu. Bu yüzden de birçok kardeşim bana büyü gerçekten var mı ve etkisi nelerdir diye sordu. İşte bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Sizden ricam, bu konu çok önemli olduğu için bu videoyu herkesle ama herkesle mutlaka paylaşın. Bakın, büyü vardır ve kurşun kadar tesirlidir. Büyünün varlığı ayetle sabittir. Peygamberimize de büyü yapılmıştır. Saçları dökülmüştür ve hasta olmuştur. Bunun üzerine de Felak Nas sureleri nazil olmuştur. Peki büyü nelere sebep olur? Büyü eşlerin arasının açılmasına, ani tartışmalara ve boşanmalara, sebepsiz hastalıklara, şiddetli baş ağrılarına, bedensel ağrılara, sürekli yorgunluk, halsizlik, zihinsel karışıklıklara ve unutkanlığa, evde huzursuzluğa, çocuklarla geçimsizliğe, rızıkta daralmaya, bereketin kesilmesine, ibadetten uzaklaşmaya, namazdan soğumaya ve derin depresyona sebep olur. Eğer bu saydığım belirtiler sizde de varsa mutlaka şu manevi tedbirleri alın. Birincisi, her sıkıntıyı büyüye yormayın. Bu vesvese sizi zayıflatır ve adeta büyüyü çağırır. Tevekkül ve teslimiyetle Allah'a sığının. İkincisi, her gece yatmadan önce ve her sabah kalkınca üç Felak üç de Nas suresi okuyun bir hafta boyunca. Bu iki sure büyüye ve her türlü manevi saldırıya karşı zırhtır. Üçüncüsü, Cevşenül Kebir'i bir kere baştan sona okuyun veya dinleyin. Dördüncüsü de yedi gün boyunca her gün yedi kere Ayetel Kürsi'yi okuyun. Bu ayet Allah'ın korumasını celbeden en büyük manevi kalkandır. Bir de büyüden korunmak için şunlara da mutlaka çok dikkat edin. Bilmediğiniz yerlerde yapılan ya da güvenmediğiniz insanların yaptığı yemekleri yemeyin. Günah işlenen ortamlardan uzak durun. Sürekli büyücü, sihir konuşan ve fal bakan insanlardan uzak durun ve asla ne olursa olsun büyücülere gitmeyin. Son olarak Peygamberimiz sihir yapanların ve yaptıranların Allah'a şirk koştuğunu söyler. Yani sihir ve büyü çok büyük günahtır. Bunu da unutmayın. Özetle büyü gerçektir ama ondan daha gerçek olan Allah'ın kudreti ve korumasıdır. Allah'a sığınırsanız, söylediğim manevi tedbirleri alırsanız büyü size zarar veremez. Bu konu çok önemli olduğu için başta dediğim gibi bu videoyu çevrenizdeki herkesle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. İnsanlar bu hakikati bilsin ve büyüden korkmasın ama manevi tedbirleri de mutlaka alsın. Allah'ım bizi sihirden, büyüden ve hasetten ve şeytanın dostlarından korusun.